Evet sevgili arkadaşlar, burada fonksiyonda ötelemeyi işleyeceğiz. A birim aşağı, A birim yukarı, A birim sola ve A birim sağa ötelemeye bakacağız. A birim aşağı denildiği zaman bizden istenilen şudur. Fonksiyonun tamamından A'nın çıkartılması. Sadece bu. Mesela 3 birim fonksiyonu aşağı öteleyelim dediğimiz zaman 3 birim sorularda size şu şekilde gösterilecek. Evet. Siz bunu gördüğünüz zaman evet fonksiyonu 3 birim aşağı çekmiş olmalıyım demelisiniz. A birim yukarı denildiği zaman tam tersi burada arkadaşlar. Fx fonksiyonuna A ekliyoruz. Evet. Burası biraz daha sıkıntılı. Burada dikkatli dinleyelim. A birim sola denildiği zaman fx fonksiyonunu sola doğru ittireceğiz. Sola doğru ittirirken arkadaşlar parantezin içindeki ifadeye A kadar eklememiz gerekiyor. Asla burayı çıkartmıyoruz. Mesela fx fonksiyonunu 2 birim sola çekelim arkadaşlar. Sizden istenilen şu ifadeyi gördüğünüz zaman aa benim bunu 2 birim sola ittirmem lazım demeniz gerekiyor. Birazdan sorularda da göreceğiz. Sağ denildiği zaman da tam tersi fx fonksiyonunu sağa çekeceksiniz, ittireceksiniz yani. O zaman kaç birim çekeceksiniz? Sağa denildiği zaman o ifadeyi çekiyorsunuz. Hemen 3 birim sağa öteleyi görelim. 3 birim sağa ötelenmiş fonksiyon böyle yazılır. Buraya dikkat arkadaşlar. Evet sevgili gençler, soru bankamızda böyle bir soru var. Fx fonksiyonuna 2 birim sağa öteleme yap diyor. Teker teker yapalım. Hemen aşağıya bakmayalım. Sağa sola ötelemelerde dikkat etmemiz gereken şey sağ derse kaç birim sağ diyorsa fonksiyondan onu çıkartıyorduk. Yani eskiden x gördüğünüz yerlere şimdi x eksi 2 yazmamızı istiyor. Şu anda 2 birim sağa öteledik. 1 birim de aşağı diyor. Aşağı dediği zaman fonksiyonun tamamından 1 çıkarmamız gerekiyor. X'lerle fazla burada diyalog kurmamamız gerekiyor. Evet, şıklarda bu ifadeyi işaretlememiz yeterli. Değerli gençler, bir güzel soruyla daha karşı karşıyayız. Şimdi burada ben buraya baktığım zaman grafiğin bir birim yukarı kaldırılması gerektiğini anlıyorum ama ortada bir grafik yok. Ortada bir grafik yoksa önce grafik nasıl çiziliyordu onu hatırlayalım. Fonksiyonda bu fonksiyon denkleminde x yerine 0 yazıyoruz. Y değerini buluyoruz. Diyoruz ki Koordinat düzleminde x yerine 0 yazınca y'si 1'den geçen yer. Hemen y yerine 0 yazalım. Y yerine 0 yazdığımız zaman da x eksi 1 bölü 2 oluyor. X'in eksi 1 bölü 2'den geçtiğini söylüyor. Evet, normalde böyle bir fx fonksiyonumuz var ve bize denilmiş ki bu fonksiyonu bir birim yukarıya kaldırın. Ben de diyorum ki eskiden 1'den geçen fonksiyon yukarı kaldırdığımız zaman şimdi 2'den geçmez mi? Sadece buradan bile anlayabiliriz. 1 olan yer 2 olacak. Buradan işaretleyebilirsiniz. Evet, yine öteleme adına bence çok güzel bir soru. Şimdi değerli gençler, burada istediğiniz gibi herhangi bir nokta belirleyelim. Hiç önemli değil nereyi seçtiğiniz. Mesela ben şurasının 5, şurasının da 6 olduğu bir nokta seçmek istiyorum. Burası K noktası olsun. Bizden istenilen ne? Lütfen şuraya dikkatli bakın. Artı 2 eksi 1'e dönüşmüş. Yani buradan 3 çıkarılmış. Çıkarma işlemi parantezin içerisinde yapılıyorsa bu sağa doğru ötele demektir. Sağa doğru ötele. Çıkarma işlemi yapılıyorsa. 3 birim sağa bu noktayı ötelersem, bu noktayı 3 birim sağa ötelersem artık bu nokta 8'in olduğu yerde geçer. Ama arkadaşlar dışarıya baktığımızda fonksiyonun dışı üçgen 9 olmuş. Yani burada da bir artı 6 artış var. Bu 6 artış demek de yukarıya kaldırmamız gerektiğini söylüyor. Yani şu anda 6 seviyesinde olan bir şeyi 6 yukarıya kaldırdığımızda burası da arkadaşlar 12'yi gösterir. İşte buraya getirdiğimiz nokta da L noktasıymış. Bizden istenilen KL arası ne kadardır? Burada bir Pisagor teoremi uygulayabiliriz. Burası 3 birim. Burası da 6 birim. İsterseniz arkadaşlar şuraya x diyelim. 3'ün karesi artı 6'nın karesi eşittir x'in karesinden. 36, 45. Neyin karesi 45'tir diye düşünerek yapabiliriz. Burayı da kök içine aldığımızda 3 kök 5 diyebiliriz. Ya da bazı arkadaşlar dik kenarlar birbirinin iki katıysa kısa kenarın kök 5 katı hipotenüsü verir diye de hızlıca çözüme ulaşabilir. Evet arkadaşlar, soru bankamızdan 11. soruya bakıyoruz. Şimdi bu tarz ötelemelerde şuradaki eğime dikkat edelim arkadaşlar. Eğim 4 bölü 2'den 2 ya. Yani yaptığınız ötelemede eğimi bozmadığınızdan emin olun. Eğim yine aynen kalmalı. 2 birim sağa doğru çek diyor. 2 birim sağa doğru çektiğimde burası 4 olur. Eğimin de bozulmaması için eğimin karşı bölü komşunun 2 çıkması gerekiyor ya. O zaman karşının arkadaşlar 8 olması gerekir. Yani şöyle olması lazım ki siz bunu böyle çekerken doğal olarak şurası şu kestiği yerde şuralara bir yere gelecek. O yüzden burası eksi 8 olur. Sonra da 10 birim yukarı kaldırmamızı istiyor bunu. Bu ifadeyi 10 birim yukarı kaldırırsak ne olur?
Evet, buradan arkadaşlar tutup 10 birim yukarıya kaldırdığımızda eksi 8'den geçen yer artık 2'den geçmez mi? Yalnız eğimi bozmayacaktık. Eğimin 2 olmasını istiyorum. Yani şöyle bir şekil hayal edin. Eğim karşı bölü komşunun 2 olabilmesi için şuranın da eksi 1 olması lazım. 2 birime 1 birim. Ve bizden istenilen son oluşturduğumuz şeklin eksenlerle arasında kalan bölgeyi soruyor. Buradaki üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 1'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde de simetri kısmını halledelim. Simetride biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi gençler birazdan karşımızda böyle ifadeler göreceğiz. Ben diyorum ki yani bunu gördüğümüzde direkt olarak şunu diyebiliriz. Şöyle bir mantık geliştirdim. Dedim ki hangi harfin işareti değiştirilmişse simetri ya konumuz. Diğer eksen x ve y eksenlerinden oluşuyor biliyorsunuz koordinat düzlemimiz. O zaman hangi eksenin işareti değiştirildiyse diğerine göre simetri al demektir. Bunu gören ben y eksenine göre simetri almalıyım. Yani birisi bana şu şekilde bir fonksiyon verdi diyelim. Benim şıklara ne işaretlemem lazım? Bu fx ise sanki y'de bir ayna varmış gibi hayal edip böyle yapmam lazım. Yani aynısını bu tarafa katlamış olmam gerekir. Bu kadar. Veya şöyle de aklımızda tutabiliriz. Mesela burada x yerine bir değer verdiğimizde f1 şöyle bir nokta buluyoruz. Ama burada x yerine 1 yazdığınızda hemen sizi bakın x yerine 1 de yazsanız eksi 1'e geçiriyor. Şimdi bu iki noktaya baktığınız zaman neye göre simetrik olduğunun mantığını, çıkarımını da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda ise bakın fx demek y demek, direkt y'nin işareti değişmiş. O zaman ben de diyorum ki y'nin işareti değiştiyse x'e göre simetri demektir bu. Mesela size birisi şöyle bir fonksiyon verdi diyelim. Fx fonksiyonu vermiş olsun. Eğer eksi fx isterse siz x'te sanki ayna varmış da aynadan görüntüsüne bakıyormuş bu fonksiyon gibi düşünüp bu kısmı halledebilirsiniz. Evet, bu bölümde biraz daha dikkatli olalım. Ezberlemek yerine değer vererek bu tarz soruları çözebiliriz. Mesela ben diyorum ki arkadaşlar f-3'e gitmek istiyorsunuz ve f-3'ün de 0 olduğunu buradan görüyorsunuz. Ekseni kesmiş çünkü. Peki diyelim ki k bir katsayı olacak bu tarz sorularda. Diyelim ki 3 olsun. Peki siz yine f-3'e gitmek istiyorsunuz. F-3'e gitmek için x yerine ne yazarsınız? X yerine eksi 1 yazarsınız. Bunun sayesinde o sizi eksi 3'e götürür. Burada herhangi bir değişikliğe gerek yok. O zaman arkadaşlar parantez içerisinde bir katsayı gelirse burada şöyle bir daralma meydana gelmeli. Yani x ekseninde arkadaşlar biraz daha diklik oluşur. Dışını k ile çarparsak arkadaşlar, bir fonksiyonun dışını k ile çarparsak bir de ona bakalım.
Eskiden x yerine eksi 3 yazıyorduk ve x yerine eksi 3 yazınca 0 buluyorduk. Şimdi x yerine eksi 3 yazsak, x yerine f eksi 3, onun da 0 olduğunu biliyoruz. Burada herhangi bir değişiklik olmaz. Yine ekseni kesecektir. Ama şuraya baktığımız zaman f0'ın 1 olduğunu biliyorum ya. Şimdi ben yine f0 yazdığım zaman buradan cevabım 1 olmasın. Ya da şöyle diyeyim. Şurayı 5 diyelim. Daha güzel anlaşılsın. Ben x yerine 0 yazdığım zaman f0'ın da 5 olduğunu biliyorum. Eğer arkadaşlar buradaki katsayıya biraz önce 3 demiştik ya, yine 3 olsun. X yerine 0 yazdığım zaman f0 demek 5 demek. Burada da 3 yazıyor. O zaman beni 15'e götürür burası. Yani burada arkadaşlar eskiden 5'ten geçtiği yerde şimdi 15'ten geçer. Özetleyecek olursak parantezin içerisinde bir k çarpanı varsa x ekseninde bir dikleşme. Eğer parantezin dışında k çarpanı varsa x'te hiçbir değişiklik olmamasına rağmen y ekseni 5 iken 15'e çıktı. Yani y ekseninde bir yükselme meydana geldi diyebiliriz. Son kısımlardayız arkadaşlar. Ötelemeyi bitiriyoruz. Bir fonksiyonun tamamı mutlak değer içine alındıysa bundan sonra sonuçların negatif olması engellenecek demektir. O zaman sonuçların negatif olan yerlerini yukarıya katlıyoruz. Bir masa örtüsünü yukarıya katlarmış gibi ve konuyu bitiriyoruz. Evet, bu kadar. Böyle bir şey gördüğümüzde yukarı katlayacağız ve şıkları işaretleyeceğiz. Evet, belki de kafamızı en karıştırıcı örneklerden birisi ama dikkatli dinleyin arkadaşlar. Ben mantığını anlatayım. Ezberlemekten kurtulalım burada. Şimdi siz de soruları çözerken kendinize bu tarz sorular sorun. Mesela ben f1 bulmaya çalışsam burada da f1'i, burada da f1'i bulabiliyorum. Hiçbir sorun yaşamadım. F2'yi bulmaya çalışsam burada da f2, burada da f2'yi bulurum ve aynı şeyler gelir. Hiçbir değişiklik fark etmedim. Burası aynen geldi. Ama gel gelelim ki negatif tarafa. Ben f-1'i bulmaya çalışsam buradan f-1'i bulurum. Fakat buradan x yerine eksi 1 de yazsam beni yine f1'in olduğu yere götürür. Ben buradan f-2'yi bulurum. Fakat burada f-2'yi bulmaya çalışırken x yerine eksi 2 yazsam o yine beni f2'ye götürür. O zaman bakın sağ tarafta hiçbir değişiklik olmamıştı. Ama sol tarafta bulmak istediğim hiçbir şeyi bulamıyorum. Ne yapıyorum o zaman? Sağ tarafta bulduklarımın aynılarını buluyorum. O zaman arkadaşlar bunun aynısını alıyorsunuz. Bu tarafa almıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bu sol tarafta, negatif tarafta da zaten bunun aynısını bulurum. Yani bunun simetriğini çiziyorsunuz. Belki şöyle not alabilirsiniz. Dersi dinleme esnasında videoyu durdurup söyleyeyim. Böyle bir şey gördüğünüzde grafiğin sağ tarafının aynısını al. Sol tarafı sil ve sağ tarafın simetriğini al diye yazabilirsiniz.
Birazdan sorularla videoyu destekleyici arkadaşlar bir çalışma atacağım. İzlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar bu örnekte bu fonksiyona ne yapılmış da bu hale gelmiş diye soruyor yine soru bankamızdan. Ben öncelikle şu içeriğiyle ilgilenmek istiyorum. Şöyle bir taktik vermiştim. Hangi eksenin işareti değiştiyse ona göre simetri alınmıştır. 1. Y'ye göre simetri alınmış arkadaşlar burada. Y'ye göre simetri alınmış. Dışarıya baktığımızda eskiden artı 1 olan yer artık eksi 2 olmuş. Yani burası 3 birim küçültülmüş. Dışarıda küçültme varsa 3 birim aşağı diyebiliriz arkadaşlar. Artı 1. Şöyle de hayal edebilirsiniz. Sayı doğrusunda artı 1 olan yer koordinat düzleminde eksi 2'ye geldiyse ne kadar aşağı çekilmiş? 3 birim. Buradan da gözlemleyebilirsiniz. Değerli gençler, bu soruda da böyle bir fonksiyonu bu hale getirmemiz isteniyor. Ben bir anda soruları çözmenizi önermem. Şöyle yapalım diyorum. Öncelikle arkadaşlar sanki bizden f eksi x'i istemiş gibi düşünelim. Ne demekti bu? X eksenini işaretini değiştirmiş. O zaman y'ye göre simetrik. Bunun y'ye göre simetriğini alsak, yani şurada bir ayna olduğunu düşünün y ekseninde. O zaman şöyle bir görüntüye ulaşmaz mısınız? Değil mi? Daha sonra ne yapılmış arkadaşlar buna? F eksi x fonksiyonun içinden bir çıkartılmış. İçeride bir çıkarma işlemi varsa sağa öteleme, sola öteleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hani şurası bir çıkarıldıysa. Arkadaşlar pardon, bir kafa karışıklığına neden oldum. O yüzden garanti bir yoldan gidelim. F eksi 1'in 0 olduğunu biliyorum. Elimizde böyle bir bilgi var. Ya da f0'ın da 1 olduğunu biliyoruz. Bir tane de değer vererek çözelim. O zaman bu grafiğe baktığım zaman arkadaşlar, bu grafiğe baktığım zaman ben x yerine kaç yazarsam eksi 1 bulurum. X yerine 0 yazarsam eksi 1 bulurum. O zaman grafiğin cevabının 0 olması için x eksenini kesmesi lazım. Bir de şuraya bakalım. F0'ın da 1 olduğunu biliyorum. F0'ı bulabilmek için de arkadaşlar biz cevabın yani yine 1 sonucuna, şurada 1 sonucuna ulaşabilmemiz için x yerine burayı 0 yapabilme adına eksi 1 yazmamız gerektiğini görüyorum. Yani şuraya eksi 1 yazdığımızda yine buradan geçecektir. Yani fonksiyon şu şekilde. Aynı şekilde buradan 1 yazdığımızda da burada aynı yere geliyor ya. Şu şekilde şekli tamamlayabiliriz. O zaman bu fonksiyon bu şekilde uygulanabilir.
Evet, bir güzel soruyla daha karşı karşıyayız. F verilmiş, f eksi x isteniyor. Yine arkadaşlar diyorum ki ben hangi eksenin işareti değiştirilmiş? X'in. O zaman demek ki tersi y'ye göre simetri alacağız. Yani y'de ayna varmış gibi düşüneceğiz. Bu şekil tam tersi bu tarafta olacak. Bu şekilde tam tersi bu tarafta olacak. Şurası eksi 1, burası 1 olacak. Bu kadar. Evet, hem denemelerde hem de soru bankalarımızda karşımıza bir hayli çıkan bir soru tipi bu. Tanımlı olduğu yeri bize söyle diyor. Hiç fonksiyonla alakalı bir şey değil arkadaşlar. Tamamen temel kavramlar konusunda ve köklü sayılar konusundaki tanımlarla alakalı. Bir fonksiyonun tanımlı olmasını istiyorsanız asla paydayı sıfır yapmayacaksınız. X'i alamayız tanım kümesine. Bir de arkadaşlar kök derecesi çift ise içeride yazan ifadeler kesinlikle negatif olamaz ama sıfır olabilir. O zaman buradan gerekli işlemi yaparsak x küçük ya da eşit olacak 6'dan. Bu da köklü ifade. Aynı zamanda burada yazan ifadenin de sıfırdan küçük olmaması gerekir. Bunu da karşıya gönderdiğimizde 1'den büyük olmalı. Bakın arkadaşlar 1 ile 6 aralığındaki sayılar bu fonksiyonu tanımlı yapar. Fakat 2 değeri paydayı 0 yaptığı için kökle hiç alakamız yok. Kök derecesi çünkü tek. İstediğinizi buraya yazabilirsiniz. Ama paydayı 0 yapmamak şartıyla. İşte çözüm kümesi. Evet değerli gençler, bir tanım kümesi sorusuyla daha videomuzu bitirelim. Şimdi yine tanım kümesi diyorsa diyorum ki paydayı 0 yapmayın. Kök içini de negatif yapmayın, yeterli. Şimdi burada kökün içinde şöyle bir ifade görüyorum ben ve ama paydada. Normalde kökün içi sıfırdan büyük ve sıfıra eşit olsa yeterli. Ama bu ifade paydada olduğu için sıfıra eşitliği de kabul etmiyoruz. Evet, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak aslında fonksiyon bilgisi bitti, sorusu da bitti. Bundan sonra siz ne kadar iyi mutlak değer biliyorsunuz diye soruyor. Ne demekti mutlak değer? Sayı doğrusu üzerinde sıfıra olan uzaklık. Sayı doğrusu üzerinde sıfıra olan uzaklık küçük olsun 3'ten diyor. O zaman bu aralıktan bahsetmez miyiz? Eksi 3 ile artı 3 aralığında. Şimdi bu sefer de mutlak değer bitti. Basit eşitsizlik konusunu biliyor olmanız gerekiyor. 2 eksi x'i bilen bir öğrenci tanım kümesinde hep x sorulur. X'i bulabilir mi? Her yere eksi 2 ekleyelim. Şimdi her yeri eksiyle çarpalım. Eksiyle çarpınca yön değiştirmesi gerekiyor. 1'i eksiyle çarptım eksi 1. Eksi 5'i eksiyle çarptım 5 olur. Evet, bakın yönlerini değiştirdim. Eksi x de x olur. Arkadaşlar bu aralığa baktığımız zaman biz bu aralıkta istediğimiz sayıları yazabiliriz. Şıklarda da böyle veya bu şekilde ifade yazacaktır. Arkadaşlar Öteleme ve simetriyi çalışmadan önce sizden ricam, lütfen bir kağıda şunları yazın. Yani fx, f eksi x, fx, işte eksi fx. Siz bunları hiçbir yerden yardım almadan, tamamını söylüyorum, dersin başında anlattım. Bunların tamamını yardım almadan kendinize açıklayabiliyorsanız, bu y'ye göre simetridir, bu x'e göre simetridir diyebiliyorsanız artık soruları çözmeye başlayabilirsiniz. Her birinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.